Şu anda iftar için Zafer Meydanı'nda hemşerilerimizle, komşularımızla buluştuk. Her gün bir mahallede vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle bir araya geldik. Bugün de Zafer Meydanı'ndayız. Ramazan'ın bereketini birlikte yaşıyoruz. Ramazan birlik beraberlik ayı, paylaşmanın, hoşgörünün, dayanışmanın ayı. Biz de iftar soframızı bütün hemşerilerimizle birlikte paylaşıyoruz. Birlikte orucumuzu açıyoruz. Allah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul etsin. Ramazan ayında elimizden geldiğince Afyonkarahisar Belediyesi olarak vatandaşlarımızın yanında olmaya, Ramazan etkinliklerini, o geçmişten gelen o geleneklerimizi, o güzel etkinlikleri yaşatmaya çalışıyoruz. Birlikte iftar yapıyoruz. Yani Ramazan'ı Afyonkarahisar'da dolu dolu yaşamaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki Ramazanlar da aynı bereketiyle, güzellikler içinde geçer. Ben herkese Ramazan ayının sağlık, mutluluk, huzur, barış getirmesini, bereket getirmesini diliyorum. Bütün İslam alemine, bütün dünyaya, bütün insanlığa barış, huzur ve sağlık getirmesini diliyorum.
Başkanım, geçen sene seçim zamanları çalışmalarınızı yürütüyordunuz. Bu sene de belediye başkanı olarak çalışmalarınızı yürütüyorsunuz. Duygularınız nelerdir bu konu hakkında?
Geçen yıl da vatandaşlarımızla birlikte iftar açıyorduk. Şimdi de aynı şekilde bütün hemşerilerimizle, bütün Afyonkarahisarlılarla, komşularımızla birlikte iftar açıyoruz. Tabii Ramazan'ın ayrı bir güzelliği var, ayrı bir bereketi var. Onun için mutluyum. Yani Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Sağlığımız yerinde olduğu müddetçe inşallah Afyonkarahisar'ı elimizden gelenin en iyisini yapmak için, Afyonkarahisar'ı hak ettiği yere taşımak için çalışmaya devam edeceğiz.